Assalamualaikum.
Ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün P S üçümüze V R Patch dört nokta sıfır yediyi yükleyeceğiz. Ee, oyunu sıfırdan kuran arkadaşlar, e, öncelikle P E S iki bin on sekiz, e, dosyalarını açıklama kısmına bırakacağım. Öncelikle onları yüklüyorsunuz. Daha sonra burada yedi adet part var arkadaşlar. dört nokta sıfır yedi yazan yedi adet partı yüklüyorsunuz. Daha sonra V R, e, geç R C edit yazan dosyaya geçiş dosyasını yüklüyorsunuz ve en son olarak da güncelleme dosyasını yüklüyorsunuz arkadaşlar. E, eksik dosya yüklerseniz oyununuz düzgün çalışmayacaktır ya da P E S on sekiz olarak açılacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben şimdi dosyaların, e, hepsini yüklüyorum. P E S on sekiz zaten yüklü. Oyun, e, Bitbox Patch ve, e, Fantasy Patch üzerine kuruluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, burada geçiş dosyası vermiştim sizlere. E, diğer oyunların da, e, geçiş dosyalarını, e, kurarak oyun, e, farklı diğer versiyonlara geçiş yapabilirsiniz. Bununla alakalı zaten, e, bir videom gelecek. üç oyunu birden P S üçte oynamak için, e, bu geçiş dosyalarına ihtiyacımız var arkadaşlar. E, bu videomuzda öncelikle bu V R Patch'i son güncellemesini kuracağız. E, bu güncelleme içerisinde dört nokta sıfır yediye kadar olan bütün güncellemeler var arkadaşlar. Ekstra bir şey yüklemenize gerek yok. Arkadaşlar yedi adet partı kurduk. Şimdi, e, geçiş dosyasını kuracağız. E, V R geç, e, R C edit dosyasını kuruyorum arkadaşlar. E, sıfırdan kuran arkadaşlar en son olarak da, e, güncelleme dosyasını kurabilirler arkadaşlar. Biz sıfırdan kurmadığımız için, e, bu dosyayı ben yüklemeyeceğim. Zaten yüklü yani. Şimdi oyunumuza bakalım. Oyunumuz halen, e, Fantasy Patch olarak gözüküyor.
Welcome to Bitbox Patch eFootball two thousand twenty-two. Happy play. Enjoy this game.
Oyuna bir giriş yapalım. Bakalım çalışacak mı?
Evet,
Beşiktaş against Fenerbahçe.
olağanüstü bir atmosfer eşliğinde iki takımın oyuncuları da sahaya çıkıyorlar. Ben Hasan Mustan, herkese merhabalar.
Teşekkür ederim Hasan Hocam. Stat'taki atmosfer gerçekten müthiş. Umarım keyifli bir maç olur.
İnşallah hocam, inşallah seyircilerimiz de, izleyicilerimiz de, taraftarlarımız da bugün inşallah güzel bir maç izlerler. Bol gollü keyifli bir maç olsun inşallah.
Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor.
Gasal.
Pas istediği yere gitmiyor. Kaleciyle teke tek bir şut.
Goal! Beşiktaş!
Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu. Hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç, klas bir gole imza attı.
Bir şut. Evet, evet işte bu, işte bu. Rakibin umutlarını bitiren gol olabilir. Fark açılıyor, goller ard arda geliyor. Bir kafa. Şut pozisyonu. Şimdi verdi pası.
Ghezzal.
Ara pası düşündü. Atak devam ediyor.
Now it's Ozyakup. Ozyakup.
Önü bomboş. Bir şut. Attıkça atıyorlar. Kaleci gol yemekten bıktı. Tribünler golün coşkusunu yaşıyor. Bir kez daha top ağlarda goller ardı ardına geliyor.
Larin.
Şimdi gördü de etkili bir pas.
Kovacic.
Maç taktik beceriden çok fiziksel mücadeleye döndü.
Tosun.
Çok kritik bir zamanlama ile kesti topu. Top boşta kaldı.
Larin. Kovacic.
İleri uzattı.
Tosun.
Nefis bir
Larin shoots! Ozyakup.
bir şans daha.
Fantastic from Ghezzal!